Herkese merhaba. Bugün sizlere Braun'un H C beş bin elli saç kesme makinesinden bahsedeceğiz. Ürünün kutu içerisinden gördüğünüz gibi iki tane farklı tarak çıkıyor. Bir adet bıçakları yağlamak için makine yağı çıkıyor. Bir adet fırça çıkıyor. Ve de şarj cihazı çıkıyor. Üründen hızlıca bahsedecek olursak, üründe arkadaşlar üç ile yirmi dört aralığında bir tarak ve de on dört milim ile otuz beş milim aralığında ikinci bir tarak mevcut. Taraklarının ayarını şu şekilde şuradaki düğmesinden yapabiliyorsunuz. Bakın ileri doğru ittirdiğinizde bastırarak, hafif bastırarak çok rahat bir şekilde uzunluk ayarını ayarlayabiliyorsunuz. Tarağı çıkarmak istediğinizde de şu şekilde tersten ileri doğru ittirdiğinizde tarağı çıkarmış oluyorsunuz. Ürünün, e, bıçakları çelik, paslanmaz çelik arkadaşlar. Bu ürünün avantajlarından bir tanesi. Ürün ıslak veya kuru kullanabilirsiniz. Yani dolayısıyla ürün tamamen yıkanabilir bir model. Bu da ürünün diğer bir avantajı. Şu şekilde çekerek gerekli saç kes, yani saçların buraları tıkama ihtimaline karşı temizliğini fırçasıyla yapabilirsiniz. Bakın hemen diğer tarağını takalım. Şuradaki yerleri şöyle getiriyorsunuz. Gerçekten çok kolay bir şekilde takmış oluyorsunuz. Bu ürünün tercih sebeplerimizden bir tanesi de gördüğünüz gibi on dört ile otuz beş milime kadar saç uzunluğuna kadar kesim yapabiliyor. Yani uzun saç sevenler için birebir bir makine diyebiliriz. Hemen çalıştıracak olursak sesinizi, sesini duymanız açısından şöyle bir çalıştıralım. Hatta tarağını çıkararak da gösterelim. Gerçekten bıçakları hızlı şekilde çalışıyor. Ha, ürünün dezavantajına gelecek olursak burada çift kademe hız ayarı olabilirdi. Gördüğünüz gibi tek kademe var. Sadece açıp kapayabiliyorsunuz. Yük altında bakın parmağımı koyduğumda yük altında makine hala güçlü. Buna direniyor gördüğünüz gibi. Bastırmama rağmen tabi sesi değişiyor yük altında ama hala güçlü bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Ürünün şarjından bahsedecek olursak ürünün şarj olma süresi sekiz saat yazıyor. Ortalama da kullanım süresi elli dakika olarak gösteriyor. Tıraş makinelerine göre gayet yeterli bir süre. Tabi bu kullanım, gerçek kullanımda bir kırk dakikaya kadar düşecektir.
Onun dışında bahsedeceklerimiz ne olabilir? Gerçekten modern ve şık bir tasarımı var. Yıkanabilir olması saç ve sakal tıraş makineleri içerisinde büyük bir avantaj sağlıyor. Ürün yani sakal kesimi için çok da uygun olmayabilir. Çünkü üç altı dokuz milim gibi üçer üçer kademe ayarı mevcut. Yani bir milimlik makine kademe ayarlı makineler de mevcut. Dolayısıyla saç kes için daha uygun diyebiliriz. Ama elbette ki sakal tıraşı için de kullanabilirsiniz. Kullanılmaz değil. Sakal kesim için küçük olan tarağını kullanırsınız. Hatta saç için de bu tarak çoğu kişi için yeterli olacaktır. Çünkü yirmi dört milime kadar, yani yaklaşık iki buçuk santime kadar uzayan bir tarak mevcut. Gayet yeterli olacaktır diye düşünüyoruz. Ürünün ilk izlenimleri olumlu arkadaşlar. Uzun kullanım testinden sonra da yine tekrar bir video çekip sizleri bilgilendirebiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.